The the four the four
seven point six two rifle is also sniper, D M R and uh, full auto one.
Albay Hakan Çam, hoş geldiniz komutanım. Sağ ol.
Ben öncelikle ve bütün samimiyetimle şunu söylemek istiyorum. Bu Birleşik Arap Emirlikleri'ne ayak bastığımız, Abu Dhabi'ye ayak bastığımız andan itibaren muhataplarımızın, ilgili personelin bizlere ve heyetimize gösterdikleri ev sahipliğinden dolayı, çok samimi e, karşılamalarından dolayı ben şahsım heyetim adına kendilerine burada bir kez daha e, teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Bugün e, yaptığımız görüşmeler çerçevesinde e, sabah saatlerinde e, Savunmadan sorumlu Devlet Bakanı Sayın Bowardi ile e, bir görüşmemiz oldu. Savunma Bakanlığı'na bakan kardeşimizle, arkadaşımızla çok samimi bir görüşme oldu. Heyetler arası görüşmeler yaptık, ikili görüşmeler yaptık. Burada e, bütün e, ikili görüşmelerimizi, konularımızı, savunma ve güvenlik başta olmak üzere bütün konuları karşılıklı olarak müzakere etme fırsatı bulduk. Bunlar konuşuldu, görüşüldü ve yine büyük bir memnuniyetle burada belirtmek isterim ki gerçekten konuştuğumuz bütün konularda aşağı yukarı mutabık olduğumuzu gördük. Bir tarafta askeri eğitim işbirliği konularını değerlendirdik, neler yapabileceğimizi. Diğer taraftan da savunma sanayi konusunda neler e, potansiyelimiz nelerdir, ihtiyacımız nelerdir, bunları karşılamakta nasıl işbirliği yapabiliriz, bunları masaya koyduk ve gayet e, açık ve net bir şekilde bunlar da görüşüldü, karşılıklı bilgi alışverişinde bulunduk ve e, ayrıca e, bu e, bir şekilde e, bazı gecikmeler olduğunu bilinciyle önümüzdeki günlerde yoğun bir çalışmayla bu e, geçen zamanı da telafi edebileceğimizde mutabık kaldık. İnşallah önümüzdeki günlerde yapacağımız çeşitli ziyaretlerle, üst düzey ziyaretlerle, diğer heyetler arası görüşmelerle bunu da gerçekleştireceğiz ve bunu da hızlı bir şekilde e, bir sonuca bağlayacağız. Bu konuda yapılan bu görüşmeler sırasında, sabahki yaptığım görüşmeler sırasında Birleşik Arap Emirlikleri Genelkurmay Başkanı önümüzdeki kısa bir süre sonra dönemde ülkemize bir ziyaretinin olması konusunda mutabık kalındı. Abu Dhabi Emiri tarafından kabul edildik ve kendileriyle yine buradaki bir akşama kadar yaptığımız çalışmaları ve daha önceki buraya getirdiğimiz konuları kendilerine takdim etme fırsatı bulduk. Ve e, bu askeri eğitim işbirliği konusunda, savunma sanayi konusunda kendilerine sunduğumuz bilgileri ve daha ilaveten de bu bölgesel konularla ilgili, Türkiye olarak izlediğimiz politikalarla ilgili, yapılan çalışmalarla ilgili verdiğimiz bilgilerde de yine e, Sayın Devlet Başkanı, Sayın Emir tarafından mutabakat olduğunu büyük bir memnuniyetle e, öğrendik, dinledik, gördük. Önümüzdeki dönemde e, artan bir ivmeyle, artan bir hızla özellikle bu askeri eğitim işbirliği konusunda ve e, savunma sanayi konusunda önemli gelişme olabileceğini, karşılıklı personel değişimi, karşılıklı e, eğitim konusunda alışveriş, bir alışveriş olabileceğini öğrendik, gördük ve bu konudaki plan program çalışmalarımız başladı. Ve bu konuda e, tam bir e, mutabakat olduğunu gördük. Ve bu çerçevede bize düşen de Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Sayın Emir'in çizdikleri çerçevede süratli bir şekilde zaman kaybetmeksizin ilerlemek, ülkemizin, e, milletimizin e, güvenliğini sağlamak üzere silahlı kuvvetlerimizi çok daha güçlü hale getirebileceğimizi görüyoruz. Ve bu yapacağımız çalışmaların sadece ülkelerimiz için değil, aynı zamanda bölge için de önemli katkılar sağlayacağını, barışa, huzura, istikrara önemli katkılar sağlayacağını değerlendiriyoruz. Arkadaşlar biz biliyorsunuz iki bin on altıdan itibaren Barış Fırat Kalkanı Harekatı'yla birlikte başladık. Daha sonra Zeytin Dalı Harekatı'nı, Barış Pınarı Harekatı'nı ve Barış Kalkanı Harekatı'nı icra ettik. Biz bu faaliyetleri yaparken bizim tek amacımız ülkemizin, milletimizin, hudutlarımızın güvenliğini sağlamak oldu. Bunun için çalıştık, bunun için gayret gösterdik. Ve orada oluşturulmaya çalışılan bir takım oluşumlar vardı. İşte terör koridoru diye bahsettiğimiz bir faaliyetten faaliyet söz konusuydu. Ve bunlara müsaade etmeyeceğimizi, bunlara izin vermeyeceğimizi, bunların ülkemizin güvenliği bakımından son derece tehlikeli girişimler olduğunu, eğer müdahale etmez isek, eğer müdahale etmeseydik, bu şu anda çok daha kompleks, çok daha zor şartlarda mücadele ediyor olmak durumunda kalacaktık. Dün de bugün de biz aynı kanaatteyiz, aynı fikirdeyiz, aynı değerlendirmeyi yapıyoruz. Dolayısıyla ülkemizin güvenliği, milletimizin güvenliği bakımından buradaki terörist faaliyetlerine müsaade etmeyeceğimizi e, bir kez daha burada ifade etmek istiyorum. Bu konuda silahlı kuvvetlerimizin azimli olduğunu, kararlı olduğunu ve bu konuda muktedir olduğunu herkesin bilmesini istiyoruz. Bunlar P K K'nın Y P G'den, Y P G'nin P K K'dan farkı olmadığını herkesin anlamasını bekliyoruz. Yani bunu defalarca ifade ettik. Fakat maalesef hala anlaşılmadığını görüyoruz. Bazılarının anlamamakta ısrar ettiğini görüyoruz. Bunu biz tekrar tekrar ifade ettik, söylüyoruz. Hatta muhataplarımızla yüz yüze yaptığımız çalışmalarda, görüşmelerde, konuşmalarda da çok teferruatlı bir şekilde tüm somut delilleriyle P K K'nın Y P G, Y P G'nin P K K olduğunu ortaya koyduk. Bunun her tarafından, herkes tarafından anlaşılması lazım. Bu konuda e, Herkesin bu konuyu iyice artık anlaması lazım. Bizim pozisyonumuzu anlaması lazım. Biz herhangi bir şekilde ülkemizin güneyinde, e, Suriye'nin kuzeyinde teröristlerin varlığını kabul etmiyoruz. Fakat bunu söylerken de hemen şunu söylemem lazım. Biz başta Suriye ve Irak olmak üzere tüm komşularımızın egemenlik haklarına saygılıyız. Fakat şu andaki içinde bulunan durum nedeniyle de bizim kendi ülkemizi korumak ve kollamak bakımından bazı müdahaleler yapmak mecburiyeti olduğunu görüyoruz. Bu nedenle e, burada biz bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da terörle mücadelemizi sürdüreceğiz ve en son terörist etkisiz hale getirinceye kadar ülkemizin, sınırlarımızın, milletimizin, vatandaşlarımızın güvenliği sağlanıncaya kadar da mücadele devam edecek. Arkadaşlar, bizim bu terörle mücadele konusunda bugüne kadar yaptıklarımız malum. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gücü, personel eğitimi, öğrenimi, tecrübesi, bilgisi bir tarafta. Diğer taraftan da en yüksek teknolojiye sahip silah, araç ve gereçlerle teçhiz edilmiş olması ortada. Ve bu yıllardan beri yapılan mücadele sonrası kazanılan tecrübe de ortada. Bizim tek hedefimiz bu konuda teröristler, bir daha söylemek istiyorum. Biz teröristlerle mücadelemizi sürdüreceğiz. Ve teröristler, en son terörist etkisiz hale getirinceye kadar da mücadele devam edecek. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Hiç kimse olayı saptırmasın. Bizim tek hedefimiz teröristler. Kürtler bizim kardeşimizdir. Araplar bizim kardeşimizdir. Bizim hiçbir şekilde onlarla bir meselemiz olmadığını herkes zaten biliyor. Bazıları bilinçli bir şekilde fitneyle, fesatla hedef saptırmaya çalışıyorlar. Ee, bazıları e, art niyetten, bazıları cehaletten hala bunu karıştırıyorlar. Bir daha söylüyorum, bizim tek hedefimiz teröristlerdir.
Efendim, tekrar sormak istiyorum. Olası bir operasyonun bir zamanı var mı? Tekrar yeni bir harekata başlayacak mı Türk Silahlı Kuvvetleri?
Efendim, Türk Silahlı Kuvvetleri personeliyle, araç, gereç, silah ve teçhizatıyla ve e, sahip olduğu üstün moral ve motivasyonla ve tecrübesiyle verilecek her türlü görevi yapmaya hazır. Bu konuda azimliyiz, bu konuda kararlıyız, bu konuda muktediriz.